Herkese merhaba. Bugün ortodontik tedavi sırasında dikkat etmeniz gereken konular hakkında bilgilendireceğim. Şimdi ortodontik tedaviye başladıktan yaklaşık bir gün sonra dişlerinizde bir gerginlik ve hassasiyet hissiyatı başlayacak. Bu çok normal. Bu süreç yaklaşık bir hafta 10 gün kadar sürecek bir süreç olacak. Bu süreci olabildiğince hafif atlatmanız için size önerebileceğim tavsiyeler mümkün olduğu kadar yumuşak ve sıvı gıdayla beslenmeniz. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra zaten yavaş yavaş bu ağrılar tamamen kaybolacaktır. Eğer ki sizi günlük işlerinizden alıkoyacak kadar, okul derslerinizden alıkoyacak kadar fazla bir ağrınız olursa aspirin dışında bir ağrı kesici kullanabilirsiniz. İkinci dikkat etmemiz gereken konu ise beslenme çeşididir. Tedavi süresince sert gıdaların hepsinden uzak durmamız gerekecektir. Bunlar elma, armut, erik gibi meyveler, kuru yemişler ve ekmeğin sert tarafı gibi söylenebilir. Yapışkan gıdalar da braketlerinizin düşmesine sebep vereceği için tedavinizin uzamasına neden olacaktır. O sebeple hurma, lokum, şeker, sakız, karamelli çikolata gibi gıdalardan uzak durmanızı tavsiye etmekteyiz. Son olarak ortodontik tedavi süresince asitli içeceklerden de uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Bu içecekler dişlerinizin çürümesine, diş eti probleminize ve aynı zamanda braketlerinizin kopmasına ve tedavi sürecinizin uzamasına neden olacaktır. Ortodontik tedavi süresince siz hastalarımızın dikkat etmesi gereken bir diğer husus ise ağız bakımı olacaktır. Ben hastalarıma her öğünden sonra dişlerini fırçalamasını özellikle tavsiye ediyorum. Diş fırçalarken kullanacağınız macunun aslında çok bir önemi olmamaktadır. Diş fırçası seçiminde biz doktorlar diş kıllarının orta sertlikte olmasını ve baş kısmının braketleri temizleyecek kadar ufak olmasını tavsiye ediyoruz. Diş fırçalama yaparken en fazla dikkat etmeniz gereken konu her dişin üzerini tek tek fırçalamanız ve fırçalama hareketi yaparken kırmızıdan beyaza doğru dişlerinizin ve diş etlerinizin temizlendiğinden emin olmanız olacaktır. Ayrıca ortodontik tedavi süresince siz hastalarımız diş ipi kullanamadığı için ortodontik arayüz fırçaları yardımıyla diş ipinin giremediği noktalara diş ve diş etinin arasını şu şekilde temizleyebilirsiniz. Bunun dışında arayüz fırçasıyla braket çevresini temizleyebilir, yiyecek artıkları kalmasını engelleyebilirsiniz. Biz ortodonti doktorlarının en çok önem verdiği şey ağız bakımı olmaktadır. Çünkü ağız bakımına önem vermeyen hastalarda tedavi sırasında ve tedavi sonrasında diş eti kanamaları, diş çürükleri, beyaz nokta lezyonları ve daha birçok problem ortaya çıkmaktadır. Ortodontik tedavi sürecinin fazla uzamasını istemeyen hastalarımızın yasakladığımız besinleri tüketmemesini, ağız bakımına önem vermesini ve randevularına zamanında gelmesini tavsiye ediyoruz. Bu şekilde davranan hastaların tedavi süreci sorunsuz ve konforlu geçecektir.